Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her gün yeni bir konu çıkıyor, yeni bir gelişme oluyor. İşte mesela diyelim ki önceleri posta, telefon, telgraf vardı. Sonra efendim o cep telefonları çıkınca GSM operatörleri açıldı. Eskiden postamız vardı, telgrafımız vardı, teleksimiz vardı. Ben telgraf çektim arkadaşlar, onu ben biliyorum. Şimdi onların hepsi kalktı. Şimdi SMS var, efendim e-mail var. Veya diyelim ki daha başka canlı görüşmeler var. WhatsApp'tan görüşüyorsun, Face'ten görüşüyorsun, Instagram'dan görüşüyorsun, normal telefondan görüşüyorsun. Başka görüşme efendim sistemleri veya kanalları da var. Buna benzer. Şimdi postanın yerine eskiden postada ne yapardın? Mektup gönderirdin veya diyelim ki paket gönderirdin. Sonra bunlar özelleşti. Şimdi kargo şirketleri açıldı. Yani ufak bir kağıdın var, veriyorsun, hemen bir gün sonra efendim 1000 kilometre öteye ulaştırmış kargo şirketi. Ne oldu? Bu sefer ne oldu? PTT geride kaldı. PTT ona yetişmeye çalışıyor ama PTT memur mantığıyla çalıştığı için veya devlet mantığıyla çalıştığı için ne yapıyor? Efendim orada bir sıkıntı oluşuyor. Yani kargo şirketi sana efendim oradan takip ve formu vermiş. Sen gönderinin nerede olduğunu biliyorsun, görüyorsun. Orada takip ediyorsun. Ama bu PTT'de bunu yapamıyorsun. Veya şöyle yapıyorsun. Mesela bir gün PTT'de şöyle bir takip aldık. Efendim işte kargo posta verilmiş. Efendim oradan dağıtım firmasına gitmiş. Oradan dağıtıcıya gitmiş. Dağıtıcının elinde 10 gün duruyor o gönderi. Yerine ulaşmamış. Aynı. Hatta nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Yani dağıtım merkezinin hemen karşısındaki efendim adres. Niçin gitmemiş bu? Bana geldi bu konu. Ben dedim böyle bir şey olamaz yani. Gördüm yani orada takipte 10 gündür dağıtıcının elinde adrese dağıtım firmasının, dağıtım merkezinin hemen karşısındaki adres. Niye gitmemiş? Hemen gittik müdür beyin yanına. Oturduk. Müdür bey konuyu hemen anladı. İşi biliyor çünkü. Onun başına her gün geliyor böyle konular. Dedi ki ne, oturun siz bir çay için. Hemen telefon açtı. O kargo paket elinde olan arkadaşa dedi ki bunu niye yerine teslim etmedin? Hemen efendim biz çay bitene kadar teslim oldu dediler. Niye teslim etmedin? Çünkü bu bir hukuki süreç. Yani onu teslim edersen efendim hukuki süreç başlayacak. Sen onu 10 gün bekletirsen o hukuk 10 gün geç başlıyor. 10 gün geç demek çok şey demek arkadaşlar bazı konularda. Buna benzer. Geçen de yine PTT'den bir kargo gelmiş. Efendim adres başka ilçe, PTT kargoyu başka ilçeye göndermiş. Niye öyle olmuş?
Oluyor. Ama o diğer özel bir kargo firmasında olsaydı o efendim oradan gelirdi giderdi, bir şeyler olurdu. Buna benzer. Yani bazen devlet bir şeyler yapmak istiyor. Mesela 3 harfli mağazalar var, marketler var. Efendim devlet dedi ki o zaman ben de bir mağaza kurayım dedi. Efendim işte Tarım Kredi Kooperatiflerinin mağazasını kurdu. Çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü mantık farklı. Yani işte hani Özal niye bazı şeyleri özelleştirdi? Burada tekel vardı. Tekelde çalışanlar soydu. Sümerbank'ı soydular. Çoko Birliği soydular. Yani buna benzer. Bazen özelleştirmek belki daha hızlı ilerlemek için. Şimdi mesela GSM operatörü o gün 5G'nin ihalesi yapıldı. Ne oldu? Devlet şu kadar parayı aldı, kasasına koydu. Bitti. Buna benzer. Ama o 5G'yi belki sen yapmak istesen belki o kadar başarılı olamayacaksın. Buna benzer arkadaşlar.